Kahramanmaraş Kurucaova köyündeyiz. Yollar kapalı. AFAD'a lütfen bildiğiniz itfaiyeye bir yere ulaşın. Yedi tane çocukla burada yalnızız. Yollar kapandı. Karın altındayız. Arabanın kapakları bile açılmıyor. Şarjım çok az. Çok küçük bebekler var arabada. Bez, mama, hiçbir şey yok. Lütfen yardım edin ne olursunuz. Köyün yolunun açılması için birilerine ulaşın. Birazdan tekrar başlayacak. Artçılar hiç bitmiyor. Arabayı sürekli sallıyor. Çocuklar çok kötü. Lütfen yardım edin.
Şu an itibariyle ne arama kurtarma var ne de bir çalışma var. Arka sokakların halini düşünemiyorum. Burası ana cadde ve insanlar çaresiz. Acil yardım bekliyoruz. Acil yardım bekliyoruz.
Elbistan Terminal Caddesi Otel Ceyhan'ın karşısı. Nermin Kılınç aşağıda. Sesi geliyor Ömer Kılınç'la birlikte. Şu an ekip gelmedi. Sesleri çok yakın geliyor. Buradalar. Teyze sesler! Sesini duyuyorsunuz. Acil buraya ekip bekliyoruz.